Pollyanna, sapsarı saçları, gülümseyen yüzüyle etrafa neşe saçan on yaşında küçük bir kızmış. Fakat küçük yaşta annesi ve babasını kaybetmiş ve tek başına kalmış. Bir süre kimsesiz çocuklar yurdunda yaşamış. Sonra da çok zengin olan teyzesi onu yanına almayı kabul etmiş. Pollyanna'nın teyzesi Bayan Polly, tavan arasındaki küçük odayı Pollyanna için hazırlatmış. Evin hizmetçisi Nancy buna çok sevinmiş.
Evimize gelecek olan küçük kız asık suratlı Bayan Polly'mizi neşelendirmeyi başarır belki de.
Pollyanna eve geldiğinde mutluluktan hıçkıra hıçkıra ağlayarak teyzesinin boynuna sarılmış. Teyzesi ise gayet ciddiymiş. Pollyanna'yı alıp kalacağı odaya götürmüş. Evin büyüklüğü ve zenginliği Pollyanna'yı şaşkına çevirmiş. Teyzesi ona tavan arasındaki odasını göstermiş.
Odam burası ve akşam yemeği saat tam altıda. Unutma.
Pollyanna odasını çok sevmiş. Evde onlarca boş oda varken teyzesinin neden tavan arasındaki bu odayı ona uygun gördüğünü düşünmemiş bile. Saat altı olduğunda Bayan Polly sofraya oturmuş. Ancak Pollyanna henüz gelmemiş.
Nerede kaldı bu kız?
Gidip çağırmamı ister misiniz Bayan Polly?
Hayır.
Yemekten sonra Bayan Polly gidip baktığında odanın boş olduğunu görmüş. Hemen bahçeye, bahçıvanın yanına gidip kızın kaybolduğunu söylemiş. Bahçıvansa ona tepedeki bir kayanın üstünü işaret etmiş. Pollyanna oradaymış. Nancy telaşla Pollyanna'nın yanına koşmuş ve birlikte köşke dönmüşler. Pollyanna'nın en üzüntü verici ve sıkıntılı durumda dahi iyimserliğini kaybetmeyip mutlu olmayı becerebilmesi Nancy'yi şaşkına çeviriyormuş. Pollyanna'ya bunun sırrını sormuş.
Mutluluk oyunu. Bunu bana babam öğretmişti. Ben küçükken yardımsever bir hanım hediye olarak bize koltuk değnekleri göndermişti. Sebebini sorduğumdaysa bu değneklere bakıp bakıp ona ihtiyacınız olmadığı için sevinebilmelisiniz diye cevap vermişti. İşte o günden beri babam ve ben en zor durumda bile mutlaka iyi bir sebep bulup mutlu olabiliyoruz.
Akşamın ilerleyen saatlerinde Pollyanna odasında yatağına uzanmış, hıçkıra hıçkıra ağlıyormuş.
Babacığım, sevgili babacığım, benim melekler arasında yaşayan melek babacığım. Oyunumuzu oynamaya çalışıyorum, bunu biliyorsun. Ama benim gibi sen de küçücük bir odada, karanlıkta, üstelik yapayalnız kalsaydın sevinecek bir şey bulamazdın.
Ertesi sabah erkenden Pollyanna bahçeye inmiş ve teyzesine sarılmış.
Teyzeciğim, sevgili teyzeciğim, bu sabah yaşadığım için öyle sevinçliyim ki.
Böyle günaydın mı olur?
Bayan Polly böyle söyledikten sonra dönüp arkasını gitmiş. Uzaktan onları izleyen yaşlı bahçıvanın gözleri yaşarmış. Pollyanna'nın yanına gitmiş ve ona annesine çok benzediğini söylemiş. Bahçıvanın annesini tanıyor olması küçük kızı çok sevindirmiş. Zaman geçtikçe Pollyanna'nın köşkteki yeni hayatı düzene girmeye başlamış. Sabah kahvaltısından sonra öğleye kadar teyzesiyle ders çalışıyor, öğle yemeğinden sonra saat altıya kadar serbest kalıyormuş. Evin bazı alışverişlerini de Pollyanna yapıyormuş. Bir gün çarşıda uzun siyah paltolu, silindir şapkalı bir adam görmüş. Arkadaşlık kurmaya çalıştıysa da adamın kendisine verdiği cevaplardan hiçbir şey anlamamış. Aradan zaman geçmiş. Pollyanna adamı tekrar görmüş. Yine konuşmaya çalışmış. Bu kez adam da onunla konuşmuş. Nancy bu duruma hayret etmiş. Çünkü bu adam, yani Bay Pendleton, çok zengin olmasına rağmen kocaman bir evde tek başına yaşıyor ve hiç kimseyle konuşmuyormuş. Pollyanna ertesi gün kucağında zayıf bir köpekle eve gelmiş. Bayan Polly buna ses çıkarmamış. Ama bir gün sonra bu sefer yanında küçük bir oğlan çocuğu getirince Bayan Polly sinirlenmiş.
Yeter Pollyanna. Şimdiye kadar yaptığın saçmalıkların en büyüğü bu oldu. Sokaktan toplayıp getirdiğin kedilerle köpekler yetmiyormuş gibi dilenci çocukları da evime taşımaya başladın.
Ben dilenci değilim efendim.
Çocuk bunları söyledikten sonra hızla koşarak evden çıkmış. Ancak Pollyanna bu çocuğu sokaklardan kurtarmaya kararlıymış. Pollyanna Eylül ayında okula başlamış. Kısa zamanda okulunu da çok sevmiş. Bir gün bir ziyaretinde Bay Pendleton, Pollyanna'dan hiç gitmemesini ve kendisiyle birlikte kalmasını istemiş. Pollyanna'nın tek başına böyle bir karar vermesi mümkün değilmiş tabii. Bay Pendleton, Pollyanna'ya her şeyi anlatmış.
Çok gençken ben annene aşıktım.
Onu çok seviyordum. Ama annen benim aşkıma hiçbir zaman karşılık vermedi. Zaten sonra babanla evlendi ve taşındılar bu şehirden.
O günden beri Bay Pendleton bütün dünyaya karşı dargın ve asık suratlı duruyormuş. Ancak Pollyanna'nın annesine benzerliği ve bu sevimli hali dünyaya kapatmış olduğu kapıları aralama isteği doğurmuş onda yeniden. Pollyanna'yı yanına alarak hiç değilse bundan sonra hayata tutunmak istiyormuş.
Yanıma taşın, birlikte mutlu olalım. Beni bir baba olarak gör, ben de seni kızım.
Ancak Pollyanna her ne kadar belli etmese de teyzesinin onu çok sevdiğini biliyormuş. O da teyzesinden ayrılmak istemiyormuş. Bunu Bay Pendleton'a nasıl söyleyeceğini bilemiyormuş. Sonunda uygun bir çözüm bulmuş. Sokakta karşılaşıp eve getirdiği ve teyzesinin istemediği Jimmy'yi Bay Pendleton'ın yanına almasını istemiş. Böylece hem çok mutlu olacak hem de daha sık görüşebileceklermiş. Bay Pendleton haftaya birlikte gelmelerini söylemiş. Fakat birkaç gün sonra acı bir olay yaşanmış. Pollyanna'ya bir otomobil çarpmış. Bir gün sonra hastanede gözlerini açan Pollyanna yaşadığı için çok mutluymuş. Teyzesinin bir an olsun yanından ayrılmaması ve ona canım diye hitap etmesi mutluluğunu daha da arttırmış. Birkaç gün sonra Pollyanna hastaneden çıkmış ama bacakları tutmuyormuş. Onu ziyarete gelen Bay Pendleton, Bayan Polly'e Pollyanna'ya yaptığı teklifi teyzesi için reddettiğini anlatmış. Bayan Polly bunu öğrenince yeğenine karşı duyduğu sevgi daha da artmış. Yeğeni oynasın, mutlu olsun diye kedi ve köpeğin yukarı çıkmasına izin veriyor, Pollyanna'nın sevinmesi için ne gerekirse yapıyormuş. Şehir dışından bekledikleri doktor bir hafta gecikmeli olarak gelmiş. Pollyanna'yı muayene ettikten sonra acı gerçeği söylemiş.
Genç kızımız maalesef bundan sonra yürüyemeyecek.
Olamaz.
Bayan Polly bunu duyunca ağlayarak bayılmış. Teyzesinin sesini duyan Pollyanna da üzüntüsünden hıçkırarak ağlamaya başlamış. Artık herkesi acı dolu günler bekliyormuş. Herkes onun için gözyaşları döküyormuş.
Pollyanna ziyaretine gelen herkese mutluluk oyununu anlatıyormuş. Bay Pendleton, Pollyanna'nın mutlu olması için Jimmy'yi evlat edinmeye karar vermiş. Pollyanna bu kararı duyunca çok sevinmiş. Polly teyze herkesin bildiği mutluluk oyununu kendisinin bilmemesine çok şaşırmış. Nancy ile konuşunca her şeyi öğrenmiş. Hemen Pollyanna'nın yanına gitmiş.
Demek mutluluk oyunu. Artık bu oyunu birlikte oynayacağız güzel kızım.
Yaşasın! İşte bu duyduğum en güzel haber teyzeciğim.
Bu arada Bay Pendleton'ın doktoru çocuğu mutlaka görmek istiyormuş. Ama geçmişte Bayan Polly ile yaşadıkları bir sorun yüzünden tam on beş yıldır o eve adımını bile atmamış. Sonunda iki taraf da ikna olmuş ve Pollyanna'yı şehir dışında bir hastaneye yatırmışlar. Bay Pendleton'ın doktoru tüm tedaviyi üstlenmiş ve bir umut olduğunu söylemiş. Birkaç ay sonra Polly teyzeye Pollyanna'dan bir mektup gelmiş.
Çok sevgili Polly teyze, size güzel bir haberim var. Tedavim olumlu sonuç verdi ve çok şükür yürüyebiliyorum. Buradaki doktorlar yakında eve dönebileceğimi söylüyorlar. Keşke bütün yolu yürüyerek gelsem. <gasps> Ah, ne kadar sevinçliyim. Her şey beni mutlu ediyor. Hatta bir süre için bacaklarımdan yoksun kaldığıma bile seviniyorum. Çünkü öyle olmasaydı bacakların bu derece önemli olabileceklerini hiçbir zaman bilemeyecektim. Yakında görüşmek dileğiyle. Sevgilerimle Pollyanna.